Selamlar sevgili gençler, ben SML hocanız, Acil Matematik ara sınıf kanalındasınız. Kanalın ismini unuttum. Evet gençler, ikinci dereceden denklem ve karmaşık sayılar konusunun 3. testindeyiz. Sondan ikinci testteyiz artık. Kitabı bitiriyoruz. İlk sorumuzla vakit kaybetmeden başlayalım. İki farklı gerçek kökü olan x kare eksi delta x artı 5 eşit 0 denkleminin diskriminantı delta olduğuna göre delta kaçtır diye sorulmuş. Bir kere delta neydi? B kare eksi 4ac idi. Burada b'miz eksi delta olduğu için eksi delta'nın karesi delta karedir. Eksi 4 çarpı 1 çarpı 5 eşittir delta. Yani sevgili gençler, delta kare eksi 20 eşittir deltaymış. Bu deltayı atın bu tarafa. Delta kare eksi delta eksi 20 eşit 0 ise burayı deltaya delta, burayı da eksi 5'e artı 4 diye açarsanız delta eşittir 5 veya delta eşittir eksi 4 gelecektir. Şimdi iki tane farklı reel kökümüz varsa sevgili gençler, deltamız pozitiftir. Yani 5'tir. O halde cevap da Ceyhan'dır. Geçtim ikinci soruma. A sıfırdan farklı, burnumun ucu kaşınıyor. Nedenini bilmiyorum. Yalan söylüyor olabilirim. <laughs> A sıfırdan farklı bir gerçek sayı x kare eksi 3ax artı 4a eşit 0 denkleminin kökleri oranı 2'dir. Buna göre a kaçtır diye sorulmuş. Şimdi kökleri oranı 2 ise ben bu köklere sevgili gençler şunu söyleyebilirim ki 2k'ya k diyebilirim. Kökleri oranı 2'ymiş sonuç olarak. Çarpımları 2k kare yapar ki bu da 4a'ymış. Yani k karenin ben 2a olduğunu söyleyebilirim. Kökler toplamı da 3k eşittir sevgili gençler 3a'nın kendisiymiş. O zaman k eşittir a diyebiliriz. K a'ya eşitse a kare eşittir 2a'dan a da 2 gelir. O halde cevap da Denizli'dir diyebiliriz. İkinci sorumuzun cevabı Denizli'ydi. Üçüncü sorumuz m ve n birer gerçek sayı. 2x kare eksi 3x artı m eşit 0 ve mx kare eksi x artı n eşit 0 denkleminin çözüm kümeleri aynıysa ne yapacağımızı biliyorsunuz. 2 bölü m eşittir eksi 3 bölü eksi 1, o da eşittir m bölü n. Yazalım. 2 bölü m eşittir 3 bölü 1, eksi 3 bölü eksi 1 yazmadım, 3 bölü 1 yazdım. O da eşittir m bölü n. Şimdi burada 3m eşittir 2 diyebiliriz. 3m eşittir 2, m eşittir 2 bölü 3 gelir. Şurada da sevgili gençler m eşittir 3n olur. M 2 bölü 3'tü. Bu da 3n ise sevgili gençler n eşittir 2 bölü 9 olur. Yani cevabımız Bursa seçeneği olur diyebiliriz.
Dördüncü sorumuz, aşağıda biri yarım daire diğeri dikdörtgenden oluşan bir pencere görseli verilmiş ve şeklin üzerine yazılan uzunluklar da metre birimine göredir deniliyor. Sarı bölgenin alanı ile yeşil bölgenin alanı birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sarı bölgenin ve yeşil bölgenin alanlarını bulalım ayrı ayrı. Yeşil bölgenin şuradaki kenarının uzunluğu sevgili gençler, bakın şurası 2x bölü kök pi'dir. Ve uzun kenarı da kök pi çarpı x kare bölü 4 eksi 5'tir. Dolayısıyla ben 2x bölü kök pi ile kök pi çarpı x kare bölü 4 eksi 5'i çarparsam eğer, bakın şuradaki kök pi'ler gidecektir. 2x de içeri dağıtırsam x küp bölü 2 eksi 10x gelecektir. Şimdi bir de sarı bölgenin alanını bulalım. Burası yeşil bölgenin alanı, az önce bulduğumuz. Sarı bölgenin alanı da dairenin alanı normalde pi çarpı r kare ile bulunur. Ama burası yarım daire olduğu için bölü 2 diyeceğiz. Pi çarpı x kare bölü kök pi'nin karesi pi yapar. Bölü 2. Pi ile pi giderse buranın alanı da x kare bölü 2'ymiş. Ve bunlar birbirine eşitmiş sevgili gençler. Şimdi hepsini bir tarafa toplayalım dilerseniz. X küp bölü 2 eksi x kare bölü 2 eksi 10x eşittir 0 dersem x parantezini aldığımız takdirde, hatta x bölü 2 parantezini alalım. Burada x kare kalır. Burada eksi x kalır. Burada da sevgili gençler eksi 5 kalır deriz. Ve bu da kaça eşitmiş arkadaşlar? Bunlar birbirine eşit olduğu için 0'a eşittir. Bir daha bakalım. Yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık? Şurası 5 olmaz sevgili gençler, 20 olur değil mi? Aynen, parantezi alırken bir hata yaptık. 20. Şimdi x 0 olamayacağına göre x'e x eksi 5'e artı 4 diye açarsam x ya 5'tir ya da eksi 4'tür. Eksi 4 de olamaz. Negatif olamaz çünkü uzunluk belirtiyor bizim buradaki x'lerimiz. O zaman x kaçtır? 5'tir. Yani cevap Ceyhan'dır deriz dördüncü sorumuzun. Geçtim 5'e. A sıfırdan farklı bir gerçek sayı x kare eksi x eksi a bölü 4 eşit 0 denkleminin köklerinden biri denklemin diskriminantı olduğuna göre a kaçtır? Yani sevgili gençler delta köklerden birisiymiş. Pekala. Biz deltamızı bir bulalım. Eksi 1'in karesi 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi a bölü 4. Eksi eksi artı yaptı, 4'ler de giderse 1 artı a'ymış bizim diskriminantımız. Ve bu diskriminant denklemin köküymüş. O halde sevgili gençler denklemin kökünü yerine yazalım. 1 artı a'nın karesi eksi 1 artı a eksi a bölü 4 eşittir 0 gelecektir. Şurayı bir açın bakalım. 1 artı 2a artı a kare eksi 1 eksi a eksi a bölü 4 eşittir 0 ise A'nın karesi kullandım. 2a'dan a'yı çıkardım. A kaldı. A'dan a bölü 4'ü çıkarırsam artı 3a bölü 4 kalır. Kullandım, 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 kullandım. 1 eksi 1 de zaten 0 yapar, eşittir 0 dedim. A parantezinde a artı 3 bölü 4 eşittir 0 ise a'ya 0'dır. Ya da eksi 3 bölü 4'tür. A sıfırdan farklı dediğine göre eksi 3 bölü 4'tür deriz. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktı. 6. soru. A bir gerçek sayıdır. X kare eksi 3x artı a eşit 0 denkleminin kökler toplamı denklemin diskriminantına eşittir. Kökler toplamı 3 ise diskriminant da 3'tür sevgili gençler. Kökler toplamını eksi b bölü a ile bulduk. Peki devamında ise denklemin deltasını bulalım, diskriminantını. B kare yani 9 eksi 4 çarpı 1 çarpı a eşittir sevgili gençler. Delta 3'tü. Dolayısıyla 9'dan 4a'yı çıkardığımızda 3 kalıyorsa 4a eşittir 6 olması gerekir. A da 3 bölü 2'nin ta kendisidir. A sorulmuştu. Cevap Bursa'ydı. Geçiyorum 7. soruma. ABC bir dik üçgen, CDA ve BEA birer eşkenar üçgen. CDA yani şurası, şurası ve şurası. BEA da sevgili gençler şurası, şurası ve şurası. Bunlar birbirine eşit. Pekala, BC B birimdir denilmiş. DAC S1 birim, AEB de S2 birimdir. S1 ve S2 sayıları bir A reel sayı olmak üzere x kare eksi 12x artı a eşit 0 denkleminin de aynı zamanda kökleridir. B kare kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi ben sevgili gençler bu S1 ve S2 sayıları bu denklemin kökleri ise şöyle diyebiliriz aslına bakarsanız, denklemin kökler toplamı yani S1 artı S2 alanlar toplamını da verecektir bize ki 12'ymiş bu 1. Şöyle yapalım. Bu birinci bulduğumuz şey. İkincisi de bizden B kare istenmiş. Biz bu B kareyi nasıl bulabiliriz? Öncelikle sevgili gençler şöyle bir şey yaparsak biz şu S1'in bir kenarına biz ne diyelim? Güzel sayılar bulalım. M diyelim. Buraya da bir kenarına N diyelim. S1 dediğimiz alan aslına bakarsanız M kare kök 3 bölü 4'tür. Ve sevgili gençler S2 dediğimizde N kare kök 3 bölü 4'tür. Yani kök 3 bölü 4 parantezinde içeride ne kalır? M kare artı N kare kalır. Ve sevgili gençler alanlar toplamı da 12 olduğunu biz biliyoruz. 4'ü karşıya atarsak 48 gelir gider. Bölü kök 3 gelir gider. Şimdi m kare artı n kare de sevgili dostlarım Pisagor teoreminden m kare artı n kare b kareye eşittir. Yani şurası aslına bakarsanız b kareymiş ve ben aslında b kareyi bulmuşum. B kare eşittir 48 bölü kök 3. Hocam şıklarda yok, tabii yok. Çünkü bunu kök 3 ile yani eşleniyle çarpmak zorundasınız. 48 kök 3 bölü 3. 3 ile 48'i sadeleştirirseniz 16 gelir. 16 kök 3 benim cevabımdır. Ve cevap da Edirne'dir deriz 7. sorumuz için.
8. soru. İ sanal sayı birimi ve K da bir tam sayıdır. Buna göre 2 üzeri i 2 çarpı i üzeri 4k artı 8. Burada tamamı 4'ün katı olduğu için 0 yazabilirim. İ üzeri 0 da 1'dir. 2 kere 1 de 2'dir. 1 eksi i'nin karesi de eksi 2 i idi. 2'ler gitti. Burası eksi i üzeri eksi 1 geldi. Bu da eksi i küpe eşittir. Bu da eksi eksi i'dir. Yani cevap i'dir. O halde cevap Ceyhan. İ'dir deyince yani nasıl ne i'dir falan gibi bir şey oldu değil mi? 8. sorumuzun cevabı da Ceyhan'dı. 9. soru. A ve B birer gerçek sayı. Buna göre 1 bölü x artı 1 eşittir 1 bölü a artı 1 bölü x artı b. Bu denklemin kökler toplamı hangisidir diye sorulmuş. Sevgili arkadaşlarım, bunu bu tarafa atınız. 1 bölü x artı 1 eksi 1 bölü x artı b eşittir 1 bölü a diyelim. Burayı ben <clears throat> x artı b ile burayı da x artı 1 ile genişletecek olursam üst taraf x artı b eksi x eksi 1. Alt taraf ise sevgili gençler x kare artı x parantezinde b artı 1 artı b gelir ve eşittir 1 bölü a olur. Şuradaki x'ler gidiyor fark ettiyseniz. Üst taraf b eksi 1 kalıyor. Alt tarafta ise sevgili arkadaşlar bunu aynen yazabiliriz aslında. X artı 1 çarpı x artı b diye yazsak ne olur? Neyse yazmayalım. Şöyle yapalım biz. X kare artı x parantezinde b artı 1 artı b yazalım. Bu da kaça eşit? 1 bölü a'ya. Şimdi ben burada içler dışlar çarpımı yaparsam ab eksi a eşittir x kare artı x parantezinde b artı 1 artı b gelecektir. Kökler toplamı sorulmuş ya bize. Şimdi zaten şu kısmı ben karşıya attığım takdirde yani eksi ab artı ne diye geçecek sevgili gençler? A diye geçecek. Beni burası ilgilendirmiyor. Kökler toplamımız şurasıydı. Eksi b eksi 1 bölü 1. Yani cevap eksi b eksi 1 olacak. Cevap Bursa'ydı. Geçtim 10. soruma. İ sanal sayı olmak üzere fx ve gx verilmiş. G'nin bileşkesi f'in içerisinde, yani f'in içerisine 2 i küp yaz diyor. Yazdım, artı 2'si var bir de bakın buraya 2 küpü yazdım. 2 küp eksi i idi. Dolayısıyla 2 eksi 2i gelir. G'nin içine de bunu yazacakmışız. Yazalım. 2 eksi 2 eksi 2i. Bu da 2'ler giderse 2i kalır. Cevabımız 2i'dir. Yani cevap Bursa'ymış. Ve geçiyorum son soruma. İbrahim ve Mahsum bir oyun oynayacaklar. Mahsum pozitif bir sayı söylemiş. İbrahim ise Mahsum'un söylediği sayının karesini 143'ten çıkarıp 2'ye bölmüştür. İbrahim'in bulduğu sonuçla Mahsum'un söylediği sayı birbirine eşit. Şimdi Mahsum x sayısını söylesin. İbrahim de Mahsum'un söylediği sayının karesini 143'ten çıkarmış.
Değil mi? Ve 2'ye bölmüştür. Bu iki sayı birbirine eşitmiş. O halde 2x eşittir 143 eksi x kare deme vakti gelmiştir. Bunu alın karşıya fırlatın. X kare artı 2x eksi 143 eşittir 0. X'e x, burayı da artı 13'e eksi 11 diye ayırabilirsiniz. X eşittir 11, x eşittir eksi 13 gelecektir. Masum'un söylediği pozitif sayı 11'dir. Eksi 13 pozitif değildir. Masum'un söylediği sayının rakamları toplamı 1 ile 1'in toplamı 2 yapar. Cevap da Adana olur. Evet gençler, bu videoyu da bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.